Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar selam. Bir dakika dur. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Bugün <laughs> yanlış kanalda değilsiniz. Yanlış kanalda değilsiniz, merak etmeyin. Farklı bir hesaptayım. Ligi düşük. Şu an Mystic'teyim. Yani Mystic bildiğiniz kömüreli oldu artık. Yani millet çok kötü oynuyor. Ama ben de dedim ki hiç bilmediğim bir şey aralım. Bakın cidden Selena hiç bilmiyorum. Yani 8 yıllık ML hayatım boyunca belki daha fazla olmuş bilmiyorum. 8 yıldan fazla oldu mu ML açalı bilmiyorum da. Hani Selena'da 10 maçım yoktur. Hani attığım maçlar da zaten herhalde böyle troll maçlar falandır. Öyle çok oynamadım. Şunu da sesini az kısayım. Hah. Deneyeceğiz. Yani bu Selena'nın da bir tadına bakalım. Millet midde gök kıranla oynuyor amına koyayım. Yani ben dedim ki onlardan ne farkım var? Hani ilk defa sizlerin huzurunda Selena oynayacağım. Şimdi buraya trap koymam lazım benim. Unuttum amına koyayım. Neyse. Bir tane daha koyarım ben de. Ne dedin o işe? Ya da çalarım falan, gerek yok. <laughs> Neyse. Normalde Flame Shot'la falan da oynuyorlar da ben Flash'la oynamayı tercih ettim. Dedim Flash'la mesela bir elim ısınır. Mekaniğini falan anlarım. Hatta şöyle bir tane stun koydum oraya. Tamam, iyi denemeydi. Sıkıntı yok. Yani rezil rezil rüsva bir Selena'yım bu arada. Cidden hiç bilmiyorum. Sen şey yap, ben sana yardım edeceğim. <laughs> Çalacağım diye korkuyorum. Ah Allah'ım ya. Bu tatil beni mal etti. Şimdi bir de şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Maalesef ki şey olacak. Yani telefon kasmaya falan başlayacak. Çünkü burada hava çok sıcak ve vantilatör yok. Yani üstte sadece bir tane pervane var, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Yalnız ben bunu almak zorunda mıyım? Neyse tamam, böyle yapalım. Evet. Şöyle bir dakika, şunu koyuyorduk. Ha. Hop şöyle bir tane ısırdım. Ananı satayım. <laughs> Baba neymişim ben ya. Bir tane de şöyle Allah tutmadı. Tutmadı. Dur sana şimdi şöyle bir şey yapsam. Ya da neyse hiç denemeyeceğim. Baba tutmuyor ya. Ulan zaten Q tutturamayan adam amına koyayım. Bunu nasıl tutturacağım ben ya? Umarım çok kötü gelmiyordur. Vallahi normal kablolu kulaklıktan konuşuyorum da. Bakayım şuradan birini avlayabileceğim mi? Şimdi bunun trap'i koyup üzerine W atıyoruz zaten. Onu biliyorum, o kadar da değil. Şöyle şuradan da bu üzerinde işaret olduğunda kayınca W sıfırlanıyor. Okey, tamam. Ya bildiğim şeyler bunlar da. Hani yani oynayınca biraz garip oluyor. Şimdi şuradan Zetian'ı ananı sikeyim. Neyse tam görüşümüz vardı. Şöyle bir tane stun deneyeceğim buraya. Böyle dandikül vahşet bir stun oldu. Allah oğlum bir dakika durun lan. Oğlum ben oraya hazır değilim ya.
Tamam bu. Ben şöyle bir kaçayım buradan. Hop şöyle de sana bir stun. Kafasına derken <laughs> buradan çıkarsam güzel olur. Tamam güzel. Allah Allah bırak beni. Heh. Şimdi sana bir tane stun şöyle onu satayım. Birader ben var ya oynuyorum bu çare. Amına oy baba ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Olmadı tamam, daha yapacak bir şeyim yok. O kadar da değil. Bence takım oynattım. Yani bence iyi oynuyorum. Ama bizimkiler biraz kötü sanki arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar şöyle de bir hikaye anlatayım size. Şimdi biliyorsunuz YouTube'da KITTY diye bir arkadaş var. Ona Selena'yı ben öğrettim. Yani benim sayemde şu an YouTube'da onu Selena diye tanıyorsunuz ama yani haberiniz olsun. O ne kadar da yeniledim ya. Yani o size bunu söylemiyor ama çünkü gizlilik şeyi vardı. Gizlilik sözleşmesi vardı bizde. Pasifini aldım. Ama artık söyleyeceğim, onun bir yıllık sözleşmeydi. Geçti bir yıl. Haberiniz olsun. Şu an nasıl boş yapacağım bilmiyorum kanka. Bir dakika dursana. Hop şöyle bir tane stun. Allah. Şöyle bir tane daha stun. Tutmadı. Olsun baba. Ya şimdi takım demiyorum bu sene ne sike yarıyor diye. Ha? Şöyle bir tane deneyeceğim. Şöyle bir tane. Bak şimdi buradan. Allah. Allah. Tamam çıkalım buradan ya da şöyle deneyeyim. Bir tane. Değerse artık. Bunda full böyle yenileme basmak lazım aslında. Böyle full dönüşmek gerekiyor herhalde. Şöyle bir tane şuna. Allah o da flash attı. Neyse flash'ını aldım kanka, sıkıntı yok. Bir tur daha deneyeceğim ona. Isırdım onu. Bende kaldı lan, güzel. Daha şöyle bir tane şöyle deneyeyim. Oo tuttu lan. Onu satayım. Baba ne diyorsun ya? Amına koyayım. Kaçtım buradan. Güzel. Şöyle bir tane de sağ. İyi enti baba. Normalde benim trap bırakmam lazım böyle sağ sol çalılara falan da onu unuttum. Öyle bir yeteneğim vardı değil mi? Öyle Midgus oynarken karşımda Selena oluyordu. Beni midden çıkarmıyordu. Böyle bilen Selena'lar sıkıntı. Bir de kitapla oynuyorlardı Selena'yı. Sürekli trap koyuyorlardı. Şöyle şuraya bir tane koyayım. Bunu böyle sürekli ulti açıp kapatınca bekleme süreleri şey oluyor diye biliyorum zaten. Şöyle bir tane de şuraya atayım. Yani geleni kapatmak için orada tabii. O Zetina değildi. O kadar değil arkadaşlar. Şöyle bir tane de şuraya trap koyacağım. Diğer iki tane trap görüş. Diğerleri şey için, stun için. Q attım yanlışlıkla. Tamam W. Gel baba. Haydi bak. Isırın kaplumbağaya gel. Bizim Gus nerede? Ha buradaymış. Bak şimdi. Şuraya attım kanka. Onun ne diyorsun oğlum ya? Oğlum bu. Bak. O <laughs> siktir tutuyordu. Oğlum çok iyiymiş lan. Dur dur. Uçuğu gelecek buradan. Hop şöyle bir tane. Enti.
Yani bunun bu pasif muhabbetini kullanmayı bilsem aslında oynayabilirim de. Biraz şu an biraz zor ya. Aha. Tamam, bunda pasifim bitti benim. Şöyle bir tane daha şöyle bir deneyelim. Tutmadı. Şuraya minyona bir tane Q atayım da şurayı toparlayalım. Tamam. Sıfırlatamadım ama neyse. Hatta şu X'ye oynayayım. Onu X'ye da flash var mıydı ya? Baboli sen ne yapıyorsun? Baboli sen ne yaptın ya? Allah güzel öldü lan. Oğlum bildirim gelip duruyor, bu ne ya? Allah. Oo, bak telefon kasmaya başladı, görüyor musun? Isıracağım lan seni sadece. Flash kullanmak istemiyorum lütfen. Bakın arkadaşlar telefon ısınmaya başladı şimdi, gördünüz mü? Bak bir de akıcı modda oynuyorum. Yani şu an belki şey demişsinizdir yani. Bu adamın telefonu niye böyle amına koyayım? Isır kanka. Güzel. Düz vuruşla kesiyorum. Şöyle bir tane şuraya. Şu an 30 FPS'e düştü telefon ama bir tane daha buldum. Güzel. Vallahi Sikim Sonic oynuyorum ama yine de oynuyorum ya. Garip bir şekilde 4-1 oynuyorum şu anda. Baba birine tutsun ama o stun artık ya. Bir de sen de düzel kanka, 14 Pro Max'sin, gözünü seveyim. Niye kasıyorsun sen? Tamam hadi 35 derece sıcak var burada ya. Hissedilen de 40. De bu kadar da olma, gözünü seveyim. Baksana. Allah. Mal mal stun deniyorum sadece. Dur bakayım. Bir şey yapacak mı bu? Aha. Şöyle gelene bir anda böyle stun koysam. Yok. Bu çar benlik değil ya. Ben böyle o Allah. Şöyle bir stun koysam şuraya. Ha Selena'ya tuttu da pardon. X'e tuttu da. X'e bize çalışmaz şu an ya. Allah. Amına koyayım. Oy baba ne oluyor? Neyse güzel. Abi yine taşıttırdım orayı, görüyor musun? Neyse arkadaşlar ya KITTY abonelikten çıkmayın. Hani yani başka Selena oyuncularına da ihtiyacımız var ama tabii. Hani Selena deyince akla ilk önce ben geliyorum. Ama yani KITTY'yi de üzmeyelim şimdi. KITTY'yi abonelikten çıkmayın. O kötü olur biraz. Üzülür. Ben de üzülürüm. Ben tabii çok şey yapmam ya. Ben biraz insanları düşünen biri olduğum için. Hani... <laughs> Pardon.
Çok pardon, özür dilerim. <laughs> Dur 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 dur. Ya bu tut artık orospu çocuğu. <laughs> Tutmuyor. <laughs> Of güzel, tam kazanmışız. <laughs> Mavi çalacağım hiç düşünmedim. Bu arada canına falan bakmadım ya. Abi tutmuyor amına kodum sinirlisi. Neyse. <laughs> Telefon çok kasıyor. Allah kafayı yiyeceğim. Ya 14 Pro Max niye kasıyor kanka? Sikeceğim bak böyle şeyi. Steve Jobs. Steve Jobs kendine gel. Gerçi doğru sen. Reis senlik değil ya durum. Sen yanlış kişilere devretmişsin bu telefonu ya. Yoksa sen var ya çok akıllı bir adamsın ama Steve Jobs. Steve işler. <laughs> Hop şöyle bir şuraya. İsike yaramadı. Şöyle bunu ısırdım. Güzel. Bak şimdi. Şöyle bir tane sağ attım buradan. Sağ kroşe tutmadı. Sıkıntı yok. Lordumuz geliyor. Lordumuz geliyor. Kafayı yedi bu Berkay'a. Ne oldu amına koyayım? Kafayı yedi adam ya. Şöyle şuradan bir tane stun denemesi. Tut tut. Başarılı mı? Başarılı. Bir ısırdım çıktım oradan. Allah. Lord'a da girdim bir anda. Lord'a girdim. Allah belasını versin. Ne yapıyorum ben? Şöyle bir tane stun deniyorum. Vallahi diyorum random diyorum. Hiç bakmıyorum ki laneti. Allah. Allah. Güzel. Haydi oğlum Gus. Flame shotum olsa güzel olurdu. Oğlum ben öleceğim. Manyak mıyım lan ben? Ne yapayım? Şöyle bir tane. Evet. Dikkat. Oh my god. Gusion. PorkataL Gusion. Nice fast end. Kralsın. <clears throat> O an çoğu geldi kanka, aman dikkat. Öldün mü lan? Ah be oğlum. Ultin yok değil mi? Ama ölmezsin be oğlum. Ay, ay yakındı. One one, one one, vun vun. Vun vun baba yapamıyor sporu. Sıkıntı yok. Evet şimdi o zaman iş başa düşmedi. Çünkü ben de bir sik yapamıyorum. Şöyle hemen şunu koyacağım. Baboli sen ne yapıyorsun? Hop şöyle şuradan kay. Oğlum ne kadar güzel kayıyorum ya. Kay kay gibiyim. Hop stun'ı koyarım böyle. Ya Allah aşkına var ya acayip giresim var ona da. Şöyle şuna bir tane stun. Allah'ım adam, bu adam stun kaçırmıyor ya. Bu adam stun kaçırmıyor ya. Şöyle bir tane buna stun. Flash'ım olsa oyun yapacağım da. Flash yok ya. Şöyle bir tane sağ kroşeli, Allah belasını versin, tutmuyor hiçbir. Nasıl tutuyor oğlum amına koyayım? Ya da biz mi kafa atıyor? Aa acaba büyük ihtimalle biz kafa attığımız için tutuyor onlar. Yoksa adamlar kain değil amına koyayım yani.
Şöyle bir tane sallamasyon. Gel babana. Allah. Loras kardeşime yardım ediyorum. Hemen şöyle bir tane stun. Chu geliyor arkadan. Arkadan Chu geliyor, aman dikkat edelim. Benim trap nereye gitti amına? Şöyle bir tane şuradan soldan derken tutuyor. Tutuyor bu adam. Ne yapıyor amına koyayım? Bunu da kesiyor. Geldi. Geldi, bunu da atladı. Allah belanı versin derken şöyle şuradan da bir tane şuna tutturduk. Buradan da şöyle şuna kaydık, şöyle kaçtık. Bak bak yavaştan öğreniyorum bak. Bir tane daha stun, Allah belanı diyor ki. Bilerek diyor ki niye ulti açamıyorum diyor ama. Adamın karşısında the best Selena in the world var. Sıra sıra duruyor. Abi bu Gusta kalıyor ama bu killer. Chu'ya gider mi Ostan, Allah'ım ya Rabbim sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun ya? Kestim onu da. Isırdım bunu da. Hop şöyle. Maç bitsin diyor artık. <laughs> Maç bitsin diyor artık. Stun'ı koyuyor şöyle yine stun. <laughs> Chu'ya gidiyor. Amına koyayım, Chu'ya gidip duruyor ya. Gola kanka bitir. Bitir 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 bitir. 7-4 sene oynamışım. Bitir amına koyayım bitir. Hah tamam güzel. Çok da bağıramıyorum biliyor musunuz? <laughs> Camlar açık, burası full şey. Biraz yaşlı mekanı. Şimdi bu deli ne diyor ne yapıyor falan diye düşünmesinler. Boktan video oldu ama var bir şey değil, bunu atacağım ben, çok eğlendim. <laughs> Maç da çok komik amına koyayım.